Asrımıza ışık saçan ağlatmayalım. Ben kışta geldim. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asabi baharda geleceksiniz. O bahar hediyelerinden bir demet gül alın. Mezarımın başına gelin. Selamun aleyküm deyin. Heniyen leküm sesini işiteceksiniz. Ve dedi ki, diyebilir miyim bittim. Ve dedi ki, seksen küsür senelik hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında, memleket muhakemelerinde geçti. Görmediğim eza cefa, çekmediğim eziyet kalmadı. Ama, ama her şeye rağmen milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Biraz daha yan sultanım sen. Biraz daha yan, zaman var da. Biraz daha yanacaksın sultanım.